Arkadaşlar merhaba, bugün uzun zamandır yapmadığımız iki nokta altı ama serisini deneyeceğiz. İlk olarak iki nokta altı destesine evrimli fişekçi ekleyeceğim. Ee, buradan hemen ekleyelim. Daha sonrasında havan ve iskeleti deneyebilirim. Sadece üç tanesini yapacağım. Başlayalım. Evet, rakibimizi de bulduk. iki nokta altıya evrimli fişekçi eklemek aslında pek mantıklı değil. Ama bizde mantık ne arar? O yüzden sıkıntı yok. Evet, mesela herhangi bir binici deprem destesi bile gelse, e, benim top ile biniciyi savunmam zor. Anti deprem pozisyonu tabii yapmak lazım, gerekir ama ben genelde pek tercih etmiyorum. Şöyle savunmak daha kolayıma geliyor nedense. Yani çok işler riske girerse belki deneyebilirim ama şu an bomba kulesi yoktur. Bir vuruş gelir mi? Geldi, çok iyi. Şimdi hızlı onu indirmem lazım, yoksa birinci döndürebilir arkasına. Elimde top da yok. Tamam, güzel. Şu an, e, o fişekçiyle ana kule açmasını engellemek istiyorum. Şöyle tahmini bir tomruk göndereceğim. Evet, tutturduk ama fişekçi attığı için pek bir işe yaramadı. Sorun değil, zaten elinde sonunda açacaktı ana kuleyi. Şöyle top. Deprem topa tek atıyor. O yüzden vuracak mı? Aa, vurmadı. Çok iyi. Tamam. Böyle böyle savunabilir miyiz acaba? Ama ucucuna yettiği için eğer herhangi bir kart tanklarsa biniciyi her türlü kulemize vurur. Bir tane vuramadık ama fişekçi sağ olsun değdirdi. Ee, oraya evet alev atamadık. Tamam, güzel tomruk. Ana kulemi açacağım. Şimdi maça bir denge gelsin. Çok iyi. Aa, kuleye de değdirdi. Tamam, alevliye alevliye artık vurmayı deneyeceğiz birazcık. Anti deprem de denesem mi bilmiyorum. Ya o an elinizde değilse binici attığında hızlıca yapmak zor. Tamam, şu an sağdaki fişekçi zaten vurdurmaz. Depremi de oraya attı. Çok güzel. Tomruk fişekçiye de değdi. Tamam, güzel savunduk. Şöyle binici atalım. Tamam, fazla agresif oynamayalım. Şöyle defanstayız.
Vurmayacak değil mi? Evet. Şöyle bomba kulesi de yokken belki yakalayabilir miyim? Hızlı bir atak deneyeceğim. Çevirmiş midir? Evet. Ya burada zaten döngüden yakalamak zor. İkimizin hızı da aynı destelerinin. Anca böyle defans defans. Tamam. O vurmayacak. Sen şöyle gel, bomban patlamasın. Çok iyi. Hasar neredeyse kapattı farkı. Şöyle tersten göndereceğim. Hızlı da bir binci çevirelim. Bomba kulesini en son kullanmıştı. Şöyle bir ah be, öne atsaydık keşke. Veya kuleye atsaydık daha da iyiymiş. Aha, fişekçi vurdu bir tane. Hemen bir tane daha binci. Şöyle gel. Çevirdim. Kuleye doğru gider mi? Son anda yetiştirdi. Oradan bir tane kuleye vursaydı. Her neyse. Tamam, şöyle. Gel böyle. Depremi kaçırdı. Alev topunu sürekli kuleye atsak bence iyi olabilir artık. Tahmine gerek yok. Tamam. Bir yandan da evrimli fişekçisini engellemeye çalışıyordum ama zaten döndürememiş. Bu birazcık kötü oldu. Evet. Savunabilir miyim? Tomruk. Bir tane vurdu. Deprem geldi. Aleve dönmem lazım artık. Biniciyle vuramayız zaten. Tamam, güzel gidiyoruz. Şöyle bir top. on saniye kaldı. Alev atmam lazım. O vurmazsa kazandık. Evet, kazandık. Güzel maçtı. Hiç böyle hani sürekli topu anti depreme atmaya çalışmamamıza rağmen kazanmayı başardık. Şimdi hemen bir sonraki evrimli kartımıza geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Riegan. Bu sefer iki nokta altıda havanı deniyoruz. Evrimli havanı. Daha önce denemedim ama geçen günlerde attığım turnuva maçlarında Samuel'e karşı benzerini oynamıştık. Depremli versiyonu. O zaman güzel iş yapmıştı. Bakalım bugün nasıl çalışacak. Ona alev topunu göndereceğim. Köprü spam destesi sanırım. Yani ne kolay ne zor. Defansta bizi birazcık zorlayabilir.
Ama güzel bir defans yaparsak da seyir zevki artacaktır. O kraliçeye vurmadan hemen koçbaşı attı. Tamam, şöyle yeteneğini bastırmak için attım. Çok erken bastın. Muhtemelen evrimli barbarları var. E, o kart birazcık sıkıntı. Hem alev topuna ölmüyor hem de vurduğunda güçlendiği için bence çok güçlü bir kart. Şöyle slasher göndereceğim. Tamam, böyle gel. Aha, öfkesi varmış. Genelde ok kullanıyorlardı. Tek büyü olduğunu düşünüyorum. Sadece öfke çok da zorlamaz bence bizi. Neyse, onu alev topuna atalım ya. Şimdi buz golemi atacaktım da. O gelene kadar bizim birkaç tane iksirimiz boşa gidecekti. Ne gerek var? Havan dikelim. Korumayacağım da havanı. Onu tutsa yeterli. Tamam, bize tek sıkıntı olan şu anda rakibin kraliçesi. Çünkü onu indirmek için çok fazla kart harcıyoruz ve aynı anda tersten bir atak falan yersek işte o zaman sıkıntı çıkabilir. Şöyle buz golemi. Evet, tabii üstüne bir de biz hata yapınca hop sıkıntı başlıyor. Eyvah. Hem de ne eyvah. Sol tarafa umarım yetenek basamaz. Çok iyi basamadı. Tamam, şöyle hızlı bir atak. Bir de binci atalım. Elit Barbar'ı da çıkartmıştı. Çok güzel. Aa, döndürmüş. Nasıl yetişti? Kim bilir. Şöyle tomruk. Çok güzel. Havanın zamanlaması harika. Bir de doğru düzgün yerlere atsam var ya, on numara kartın aslında. Alev topu mu? İlginç. Genelde sadece tek büyüyle oynuyorlardı. Ya öfke ya da oklar. Şansımıza böyle bir deste gelmiş. Havan dikelim. Şimdi artık defans yapacağız. Hasarda farkı açmışız. Burada havanı koruyabilirim aslında. Çünkü kraliçeyi de birkaç tane atması lazım. Ama evet, alev topu vardı. Doğru. Köprüden büyülü okçu gelirse gelmedi. Tamam. Şu an kartları döndürmekte zorlanıyorum birazcık ama iyi, güzel savunduk. Tomruğu da atalım. Bir tane vurdu. Evrimli havanı defansa kullanmak istemiyorum aslında ama şöyle alev topu atalım. Sanırım mecbur kalacağız. Evet, şöyle bir havan.
Alev topu onu indirmeye yetmez. Hemen bir atak deneyelim. Bir tane vursam bile yeterli. Çok güzel. Şimdi güzel bir defans yapmalıyız. Üstümüze gelen kartlar çok fazla. Tamam. Şöyle bir havan. Eyvah. İkinci Velit Barbar geldi. Tamam. Şöyle gel. Şöyle. Of, çok güzel öfke attı. Acı çekiyorum resmen savunurken ama bir şekilde hala ayaktayız. Şöyle gelin. O haydut da şöyle tutalım. Öfke falan atmasın. Tamam, yine vuramadık. Bir tane alev topu atsam yeterli olur bence de. Aa, gerçi büyülü okçu gelebilir. Hızlıca binci atalım. Tamam, bir vuruş geldi. Alevi de attım ve kazandık. Bayağı güzel bir maçtı. Rakip de iyi oynadı. Ben anti olmama rağmen. Şimdi hemen son evrimli kartımızı denemeye geçelim. Evet, sonrakimizde bulduk. Last Tie. Bu genelde X'e oynuyordu ama şu anda umarım farklı bir şey oynuyordur. Ee, evrimli iskeletle oynuyorum. Bakalım kullanabilecek miyiz? Genelde kullanamıyorum ben bu kartı. Yani çok nadiren zaten iş yapan bir kart. Böyle rakibin hiç büyüsü olmadığı anda attığınız zaman vura vura çoğalarak gidiyor. Bayağı üretken bir kart. Şöyle fişekçiye de denk gelecek şey elinden göremedim ki. Evet, ıskalamışız. Şu anda bizi ne bekliyor acaba derken deprem de geldi. Şöyle ana kuleyi de açtık. Çok iyi. Kötünün iyisi bir defans yaptık. O iskeletler depreme ölmesine rağmen fişekçinin dikkatini çekti ve ana kule açıldı. Birazcık da şanslıyız diyebilirim. Şimdi zor bir eşleşme. İlk maçımız da sanırım e, bu desteğe karşıydı. Onu kazanmıştık. Şimdi bakalım neler yapacağız. Burada galiba kesin olarak anti depremi kullanmamız lazım. Yoksa kurtulamayabiliriz. Güzel bir buz golemi attık. O silahşörü koruyabildiğim kadar koruyacağım. Şöyle bir tomruk. Güzel yetenek bastı. Bir tane vuracağız inşallah. Tamam. Kaça kaça bir hal oldu ya.
Bu desteği döngü dışında yakalamak çok zor. Çünkü e, bomba kulesi elinde olmasa bile buz golemi diyorum, pardon ne buz golemi. E, buz ruhu ve diğer kartlar ile rahatça savunabiliyor binciyi. Şu an mesela hızlı bir atak yapmak için o bir vuruşu göze aldım. Bak mesela bomba kulesi kullanmadı. Ve vuramadık. Saçmalığa bak. Tamam şöyle. Deprem de geldi. Tomruk göndereceğim ama bir vuruş alacağız galiba. Evet, içim birazcık karardı şu son ataktan sonra. Ama bakalım. İskeletlerin evrimlisi geldi ama nasıl kullanacağız kim bilir. İyi ki atmamışım orada. Şimdi güzel bir atak yapabilirim. Şöyle bir alev topu diyecektim ama nereye attı? Tamam, fişekçiye de değdi bizim tomruk. Şöyle iskeletleri artık atacağım. Zaten bir işe yaramıyorlar. Çok iyi vurmadı. Şöyle bir tane daha silahşör atabilirim ortadan. Onu da görecek şekilde. Çok iyi. Şöyle bir tomruk. Aha, bizim silahşör kuleye vurdu bir tane. Tamam. Hemen bir tane daha atak. Güzel. Yetiştirem artık. Yetiştirdi. Bomba kulesinin bir hatana bakıyor var ya, gitse çok güzel tutturduk. Geldi yine vurdu ya. Ya tek bir vuruşla hasar döne geçti. Çıldıracağım. O kadar güzel oynamaya çalışıyoruz. Yine de adam bir şekilde öne geçiyor. Bu sefer anti deprem yapalım. Tamam, güzel. Şöyle birinci. Döndürdü mü? Döndürmüş. Tamam, köprüden birinci atarak bir yere varamayız. Önce kart biriktirmem lazım. <laughs> Fişekçinin kötülüğüne bak. Tamam, şöyle gel. Yine kaçırmadık, çok iyi. Şimdi şöyle hızlıca atsak Tomruğu ittiremesin bizim kartı. Yine ittirdi. Ya alev topu atmaktan başka çarem yok gibi. Şöyle tomruk. Tamam, alev. Umarım yetişir.
Şu an kule canlarımız eşit. Şöyle bir top. Tamam. Hadi. Yine yetişmiş. Ama deprem atamadı. on saniye kaldı. Hızlıca spamlıyorum. Şöyle top. Çok güzel. Kazandık. Evet. Bu maçı da kazandık. Çok iyiyiz. Bence gayet zor bir eşleşme ama kazanmayı başardık. Böylelikle videonun da sonuna geldik. Diğer iki kartın e, kullanmadığımız Kraliyet Devi ve Barbar kaldı evrimli olarak. Eğer isterseniz yorumlara fikrinizi yazabilirsiniz. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.